Destur! Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri!
De bakalım Hızır Çelebi. Hangi işler görüldü, hangi işler nihayete erdi?
Kıble tayin edildi sultanım. Halılar Kabe istikametini gösterecek şekilde dokunuyor. Kıble yönüne mihrap, sağ tarafına da minber örülecek. İmdilik marangoz ustalarımız bu minberi yarınki namaz için hazırladılar. Hünkâr mahfilinin yerini siz tayin etmek istersiniz diye belirlemedik. Lakin şu kısım uygundur. Ancak sizin tasarrufunuza danışmak istediğimiz bir husus daha var.
Nedir?
Sultanım, bu duvardaki suretler, bunlar için ne emir buyurursunuz? Karar veremedik. Kazıyıp tamamen mi ortadan kaldıralım, yoksa üzerlerine örtü yahut sıva ile mi kapatalım?
Atam Orhan Gazi, İznik'teki Ayasofya'da ne ettiyse, biz niçin aynını Konstantiniye'de etmeyiz? Senin mutat olana tevessülden men eden nedir?
Bilirsiniz, Kudüs bizim için neyse, Ortodokslar için de Ayasofya'nın manası aynıdır. İleride ilim için dahi olsa bile açıp bakmak gerekirse doğru şekilde örtmek gerekir.
Yani fikrin nedir? Tavsiyen nedir?
Mesele hassastır. Benim tek başıma söyleyeceklerim eksik olur efendim. O sebepten ulema ve arifanın ileri gelenlerinin toplanması, karar bildirmesi daha uygun düşer sultanım.
Toplansın o vakit. Lakin acele et. Cuma namazını burada eda edeceğim. Bir de Akşemseddin Efendi, o nerededir?